Peylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benden bir süredir istediğiniz ama benim nezaket sebebiyle çekemediğim bir videoyu çekiyoruz. Şimdi sizinle beraber cringe bir Wattpad hikayesi okuyacağız arkadaşlar. Ancak ben kimseyi kırmamak istediğim için, kimsenin geliştirmeye çalıştığı bir kalemi burada yermek istemediğim için, yani hikayesini okuyacağım kişi on iki on üç yaşında olabilir, kalemini geliştirmeye çalışıyor olabilir, yazdığı şeylerin cringe olduğunun farkında olmayabilir. Dolayısıyla böyle bir şeye girişmemiştim. Ta ki eski iş arkadaşımla bir kahve içene kadar. Kitaplardan bahsederken bana dedi ki ben de ergenken bir tane Wattpad hikayesi yazmıştım dedi ve çok kötüydü, çok cringe dedi. Sonra beraber birazcık okuduk, dalga geçerek okuduk ve gerçekten çok kötüydü. Ya bunların hepsi kendisine söylüyor bu arada. Çok da yakın arkadaşım, hani bunlara alınacak birisi değil zaten. Sonrasında ben dedim ki ben bunu video için kullanabilir miyim? O da dedi ki çok iyi olur. İzlerken aşırı eğlenirim. Lütfen çek dedi. Dolayısıyla bugün o arkadaşımın kaç yaşındayken yazdığını hatırlamıyorum. Lise birdi galiba. Lise birde yazdığı hikayeyi beraber okuyacağız. Laptopum burada bu arada. Laptop'tan okuyacağım çünkü telefondan çok iyi göremem gibi geldi. Tamam, buldum. <laughs> Of. Evet. Hikayemizin ismi Kaçık. Kapağı bak çok fena bu arada ya. Oy. Parti kızı Gece belki de ilk defa bir partiye gittiğine lanet okuyordu. Her şeyin başlangıcı. Kelebek et. Geçmişleri acımasız gerçeklerle dolu olan bir grup insan nefretle bir araya geliyor. Tanıtım. Kaç kelime? Kelime sayısı yazmıyor. Direkt okuyalım. Gece Ulusoy. yirmi yaşında. Partilere gitmeyi seviyor. Dövüşmeyi çok iyi biliyor ve kılıç kullanabiliyor. Gece sekiz yaşındayken fahişe olan annesi müşterilerinden birisi tarafından birçok yerinden bıçaklanarak öldürüldü. Ben bunu hatırlamıyorum. Böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Bunlar olurken Gece yatağın altına saklanmıştı. Gece babasını tanımıyor. Tanımak da istemiyor. Annesinin ölümünden sonra ünlü ve zengin Açıkgöz ailesi tarafından evlat ediniliyor. Tabii ki de ünlü ve zengin olacaklar çünkü başka ne olabilirler? Neyse ben ıhlamurumu da şu elime alayım da arada bir içeriz. Burada kendisiyle aynı yaşta olan Dilara ile kardeş gibi büyüyorlar. Bu ailede dövüş eğitimleri alıyor çünkü ailenin düşmanları çok. <laughs> Ama hani silah kullanmak falan değil, kılıçla. Kılıçla dövüşecek kızımız modern dünyada. Ve Dilara'nın babası kızların kendilerini savunabilmesini istiyor. Gece Açıkgöz ailesine bağlı kalmak istemiyor ve geçimini dövüş kulüplerinden kazanıyor. Dilara ile aynı evde yaşıyorlar. Dilara Açıkgöz, yirmi yaşında. Açıkgöz ailesinin tek çocuğu. Şirketin gelecekteki patronu. Dans etmeye bayılıyor ve çok iyi dans ediyor. Dans hocası Ege Demir'den <laughs> hoşlanıyor. Biseksüel. Parantez içinde hem erkeklerden hem de kızlardan hoşlanabilir diye. Burada bilgimizi aldık. Bilgi vermiş. Geceye o gözle bakmıyor, ikisi kardeş gibi. E bir zahmet, beraber büyüdünüz zaten. Bir sonraki karakterimiz Hazar Özbek. on dokuz yaşında. altı yaşına kadar yetimhanede kalıyordu. Yetimhanenin Y'si büyük bu arada. The yetimhane. Sonra Özbek ailesi tarafından evlat edinildi. Herkes de herkesi evlat ediniyor. Yekta Özbek ile kardeş gibi. İkisi de çok iyi dövüşüyor. Özbek ailesi yeraltı dünyasının patronlarından birisi. Uyuşturucu silah ticareti herklik var. Hazar bunlardan <laughs> para kazanıyor.
En yakın arkadaşı Deniz Çetinkaya. Yekta Özbek, on sekiz yaşında. Lise sonda okuyor. Kitap okumayı ve yüzmeyi çok seviyor. Ailesinin aksine pis işlerden mümkün olduğunca kaçınıyor. Evet, şu ana kadarki karakterlerimizin arasından en temizi Yekta gibi duruyor. Deniz Çetinkaya, yirmi üç yaşında. Abisi eskiden Kızıllar Çetesi'ndeydi ama çeteler arası bir çatışmada öldü. Deniz'i abisinin arkadaşları büyüttü. Abi kimseyi ailesi büyütmemiş bu arada. Herkes başkaları tarafından büyütülmüş. Bir tek Dilara herhalde ailesiyle yaşıyor şu anda. Parayı keskin nişancılıktan kazanıyor. Araba yarışlarına katılıyor. Muhtemelen aşk hikayemiz, kızın ismi neydi? Gece. Gece Ulusoy ve Deniz Çetinkaya arasında olacak gibi. Bir karakterimiz daha var. Ege Demir, yirmi bir yaşında, Dilara'nın dans hocası. Bilgisi bu kadar. Karakterle ilgili bilgi bu kadar. Evet, birinci bölüme gelelim. Kaç kelime? Tamam, çok uzun değil. Dilara ile partiye hazırlanıyorduk. Dilara'nın dediğine göre bu parti bir sürü kişinin katılacağı o efsane partilerden biri olacaktı. Ve bizim muhteşem giyinmemiz gerekiyordu. Ben mavi bir etek ve adını bilmediğim bir renk büstiyer giydim. Rengin mi adını bilmiyor. Evet, neyse. Ve şey, bence seksi görünüyordum. Dilara ise üstüne oturan gri bir elbise giymişti. Artık hazır olduğumuza karar verip evden çıktık. Dilara'nın beyaz Beetle'ına binip yola çıktık. Tek bir tane araba markası biliyorumdur ve onu da buraya yazmışımdır. Sonunda parti yerine geldiğimizde herkesin çoktan gelmiş olduğunu gördüm. Müzik sesi üç katlı evin dışından bile duyuluyordu. Virgül olmadığı için okuyamıyorum. Pencerelerden içeride götü başı dağıtan insanları görüyordum. Çok edebi. Arabayı park edip eve doğru ilerledik. Bizi görenler sırıttı veya selam verdi. Bunlar alışkın olduğumuz şeylerdi. Dilara ve ben party animals denilen insanlardandık. Dolayısıyla bir partiye gittiğimizde çoğu kişi bizi tanırdı. Çok fazla yabancı dizi izleyince böyle şeyler yazabiliyorsunuz. Normal. Eve girdiğimde sırıttım. Çünkü Dilara'nın haklı olduğunu gördüm. Bu parti efsane partilerden birisi olacaktı. Masaların üstünde bira şelaleleri vardı. Sehpalarda her çeşit ot bulunuyordu. Birçok kişi Nicolas Cage veya Morgan Freeman maskesi giymişti. Bazıları hortumlarla birbirini ıslatıyordu. Fondipçiler, otçular ve yiyişenler her taraftaydı. Herkes deli gibi dans ediyordu. İçkilerin olduğu masaya gidip bir bira aldım ve fondip yaptım. Birayı da fondiplemezsin ya. İkinci biramı alıp dans edenlerin arasına karıştım ve kendimi müziğin ritmini bıraktım. Dilara ile birlikte dans ediyorduk. Eskiden dans etmekten utanırdım çünkü kendimi rezil hissederdim ama artık böyle bir korkum yok. Dilara B P sağ olsun iki üç bir şey öğretti. Orada B P yazmıyor. En azından artık kendimi rezil etmiyordum. Dilara çok küçük yaşlardan beri dans dersleri alıyordu ve şu an mükemmel dans ediyordu. Sürekli ödül kazanıyordu. Onunla gurur duyuyordum. Aa, ya en azından arkadaşlıkları iyi. En sonunda yorulduk ve kendimizi bir koltuğa attık. Nefes nefeseydim. Dinlenirken bir ot sarıp içmeye ve etrafı izlemeye başladım. Kanki bir nefeslenseydin ya. Vay canına, buranın toprakları bereketliymiş. Her tarafta ortalama üstü bebeler <laughs> bebeler vardı. Her tarafta ortalama üstü bebeler varmış. Ve bunu fark eden tek kişi ben değildim. O bebelerin etrafında zilyon tane kız dolanıyordu. Dilara kolumu dürtüp ilerideki bir noktayı işaret etti. Sarışın kaslı bir çocuktu. Ve utangaçça gülümsüyordu. Dilara beğeniyle dudaklarını büktü. Bunlar da sıçıyor mu lan acaba? Güldü ve çocuğu gözleriyle soya soya incelemeye daldı. Bu, bu, bu niye sormuş ben anlamadım şu an. Dilara, Dilara B P, canım bir paspas falan getir, salyaların parkeleri kabartacak. Güldüm.
Dilara bana muzip bir bakış attı. Saçını arkaya atarak çocuğun yanına gitti. Sırıttım. Diğer kızların çocukla hiç şansı kalmamıştı. Dilara Ferrari ise o kızlar Şahin veya Tofaş'tı ve herkes Ferrari'yi tercih eder. Ee, hemcins yerme muhabbetlerini ben sevmem biliyorsunuz. Neyse ki arkadaşım artık böyle bir insan değil. Ergenliğe veriyorum. Ergen, ergenlikten dolayıdır. Kafam buğulanmaya başlamıştı. Kaç bira ya da kaç ot içtim hatırlamıyordum. Yanıma kafası bayağı iyi bir çocuk oturdu. En fazla on dokuz yaşındaydı. Bana hayranlıkla bakarak çok güzelsin. Senin gibi bir yavru yalnız kalmamalı dedi. Ona şöyle bir baktım. Çok sarhoştu. Bu yüzden ne yaptığının farkında değildi. Uğraşmama değmezdi. Yalnız değilim. Erkek arkadaşım burada diye yalan söyledim sakinlikle. Olur. O da gelsin. Bir şey yaparız. Yanımdan gider misin? Rahatsız ediyorsun. Rahat mı istiyorsun? Olur. Zevkle veririm istersen. Çok çok ayıp bu arada arkadaşlar. Böyle şeyler çok çok ayıp. Hem de çok ayıp. Sakın böyle şeyler yazmayın. Hele de on üç yaşındaysanız. Of, bir gitmek bilmedi ya diye düşündüm. Sakinliğimi korudum. Zaten öfke problemlerim vardı. Öfkelenince cadıya dönüyordum. Son uyarım, gider misin deyip ölümcül bakışlar attım. Bakışlarımdan etkilenip gitmesini umuyordum, yoksa olay çıkaracaktım. Gitmezsem ne olur yavrum? Seni altıma suratına bir yumruk attım. Koltuktan yere düştü. Beep'in beep'i olur. Seni beep. Ah burnum. Sen kaşındın beep beep. <laughs> Yani özür dilerim, bunları okuyamam. Diyerek bana atıldı ama çevik hareketlerle malum yere diz attım. Acıyla iki büklüm oldu. Ben de hemen üstüne atılıp onu gıdık gıdıklamaya mı başladın? Gıdıklamaya başlamış. Sonra yumruklamaya başladım. Doğru düşünemeyecek kadar sarhoştum. Düşünsenize, birisine yumruk atıyorsunuz. Sonra ona diz atıyorsunuz. Sonra çocuk yere düşüyor ve onu gıdıklıyorsunuz. Sonra tekrar yumrukluyorsunuz. Dur, dur lütfen, özür dilerim, kahretsin. Bir an kendimi kaybetmişim. Buna izin vermemem lazımdı. Çünkü verdiğim zaman başıma hep bela alıyordum. Çocuğun yakasını bıraktığımda hemen koşar adımlarla uzaklaştı. Müzik durmuştu ve herkes bana şokla bakıyordu. Dilara da bana bakıyordu ama şokla değil, alayla. Sonra dil çıkardı ve sırıttım. Hadi millet, altı üstü bir kavga, hiç mi görmediniz? Partiye devam diye bağırdı ve müzik tekrar çalmaya başladı ve herkes eski haline döndü. İşte böyle en yakın arkadaşlarınızı kollayacaksınız arkadaşlar. Yanıma gelerek Zena mısın kızım sen diye takıldı. Ona anlamamış gözlerle baktım. O ne be? <laughs> Gözlerini devirdi. Eski bir dizi. Savaşçı bir prenses vardı işte, Zena'ydı falan. Bu sefer gözlerini deviren kişi bendim. <laughs> Çok güzel kendi kendine atarlanıyor. O gece en yakın arkadaşımla beraber delicesine götü başı dağıttık. Başım zonkluyor, midem içerisindeki içkilerden bir an kurtulmak için benimle savaşıyordu. Etrafa bakınıp Dilara'yı aramaya başladım. Ama göremeyince omuz silktim ve dışarıya yöneldim. Şu an cidden temiz havaya ihtiyacım vardı. Dışarı çıktığımda bir sürü kişi evin özenle biçilmiş güzelim çimlerine kusuyordu ve önceden mutluluk gibi koktuğunu tahmin ettiğim çimler şu an bok gibi, sıçmak gibi bozuk yumurta kokuyordu. Yüzümü buruşturdum. Evden uzaklaşarak yavaş yavaş yürümeye başladım. Rüzgar yüzüme vurdukça mide bulantımın ve baş ağrımın gittikçe azaldığını hissediyordum sanki. Evden bayağı uzaklaşmıştım ama hala müzik sesleri geliyordu. Polis gelmese bari dedim ve şom ağzım sağ olsun uzaktaki tepeden kırmızı mavi ışıkları gördüm. Hemen şortumun gizli cebinden telefonumu aldım. Şortumun gizli cebi varmış. Ve Dilara'yı aradım. Beşinci çalışta açtı. Dilara hemen arkadaşına söyle, parti bitsin, sen de hemen oradan çık, polisler geliyor. Cevap vermesini bekledim. Hattın ucunda müzik ve kahkaha sesi geliyordu.
Sonra bunlar uğultu seslerine dönüştü ve sonunda Dilara'nın sesini duydum. Efendim? Ne dedin kızım? Tuvalete girdim şu an. Duyamadım, tekrar de. Dediklerimi tekrar ettim. Kızın gözlerinin büyüdüğünü ve sonra da kaşlarının çatıldığını görür gibiydim. Tamam ben söylerim, hadi kapatıyorum, bye. Neredesin bu arada, dönüşte alayım. <laughs> Evden uzaktayım bayağı. Sen tepeye doğru sür, beni görürsün zaten, geldiğimiz yön. Tamam bye, çok da uzaklaşma, dikkatli ol. Telefonumu kapatıp şortumun cebine geri koydum. Gizli cebe koydu bu arada. Gizli cep. Bu şortlarda gizli cep olayını bana öğretin lütfen. Rüzgar iyiydi ama üşümeye başlamıştım. Keşke bir ceket alsaydım. Karanlık yolda yürüyordum. Etrafta sadece ışıkları açık villalar vardı. Burası zenginin oturduğu o mahallelerdendi. Büyük, görkemli, bakımlı. Dilara'nın evi de böyle bir yerdeydi. Parti evindeki arabaların sesini duydum. Hepsi uzaklaşıyordu. Dilara da birazdan burada olurdu. Yolun kenarından yürümeye başladım. İstediğim son şey bir sarhoşun arabasının altında ezilip bağırsaklarımın dışarı uçmasıydı. Acıyla ciyaklayan lastik seslerini tam bunu düşündüğüm anda duydum. Bir araba zikzak çizerek bana doğru geliyordu. Bana! Ünlem işareti. Koştum ama bir bipe yaramadı. Çarpmanın etkisiyle yol kenarından aşağı yuvarlandım. Kulaklarım uğulduyordu ve karnımın sol tarafında tarifi imkansız bir acı hissediyordum. Son gördüğüm şey lacivert gökyüzündeki parlak yıldızlardı. Sonraki bölümü alalım. Bakayım. Oo, bu bölüm bayağı uzun. Tam bu bölümü de okuyayım, sonra ilk video için yeterli olur sanırım. Uyandığımda gözlerimi açamıyordum. Göz alıcı beyaz bir ışık bunu yapmamı engelliyordu. Beyaz ışık, beyaz, beyaz. Öldüm ben, lanet olsun, kahretsin öldüm. Dilara'nın yüzüne nasıl bakacağım şimdi? <laughs> Tüm kitap boyunca en sevdiğim kısım bu olabilir. Ölmüşsünüz ama en yakın arkadaşınıza nasıl hesap vereceğinizi düşünüyorsunuz. Çok mantıklı. İç sesim olaya el attı. Mal, öldün zaten. Ah evet, ağlamaya başladım. Aklıma düzeltmek istediğim milyon tane pişmanlık, tatmak istediğim milyar tane yemek, öpmek istediğim Hollywood aktörleri, dövmek istediğim kişiler, okumak istediğim kitaplar, Victoria's Secret'te onları öldürmeye bekleyen mankenler geldi. Şimdi hiçbir şey yapamayacaktım. Ee, vıdı vıdı vıdı. Buraları geçiyorum. Pek hoş şeyler yazmıyor. Ee, tamam şurayı okuyayım. Burası biraz komik gibi çünkü. Uğultular duymaya başladım. Sanırım kurtçuklar şu an kulaklarımı yiyordu. Yuh, bedenim bile bana ihanet ederek hemen çürüdü, yazıklar olsun. Seni fit tutmak için saçımı süpürge ettim. Litrelerce salya akıtmama rağmen bir sürü şey yemedim. Ama sen saniyesinde çürü. Gece bebeğim uyandın mı? Kurtçuk kankilerim benimle konuşuyorlardı. Benimle bip geçiyorlardı. Hepinizden iğreniyorum. Gece lütfen gözünü aç. Gece lütfen. Buradayım ben Dilara. Senin kardeşin. Aa, kardeşin diyor. Çok tatlı. Dilara. Dilara hayır. Tanrım lütfen Dilara olmasın. O da mı öldü? Yanağımda ıslaklık hissettim. Gözlerimi açmaya çalışıyordum ve bu esnada göz kası yaptığıma emindim. Gözlerimi açtığımda Dilara'nın o güzel yüzünü gördüm. Şey aslında göremedim. Kırmızı, şişmiş, balık gibi gözleri, kurumuş sümükleri, çatlamış dudakları ile popom gibi görünüyordu. Orada popom yazmıyor. Popoma benziyorsun dedim çatlak bir sesle. Orada da popom yazmıyor. Boğazım kupkuruydu. Gözlerim ışığa alışınca etrafa baktım ve bir hastanede olduğumu anladım. Dilara bir çığlık attı ve bana sarıldı. Ah! Karnımın sol tarafı Dilara'nın ağırlığıyla öyle bir acıdı ki. Özür özür özür. Of seni mal. Ne kadar endişelendim biliyor musun?
Bir ara durumun kötüye gidiyordu ve ben de hastanenin bip kokan tuvaletlerine girip bip bip yapacaktım. Evet, bunu cidden yapacaktım çünkü doktorlar yaşamının neredeyse imkansız olduğunu söyledi. Bu kitapta o kadar fazla tetikleyici unsur var ki yani sansürle sansürle bitmiyor. Sonra tesadüfen bir kadın geldi ve beni görünce düşünmeden sarıldı. Ne alaka yani? Ve kadın çok şeker birisi, tanıman gerekiyor. Dilara'nın susmadan bunları anlatması beni güldürmüştü. Yani ne bileyim, bir kendime gelmemi bekleseydi falan. Sonra sustu ve ürkütücü bir sakinlikle yere bakmaya başladı. Konuştuğunda sesi o kadar soğuktu ki. Sana çarpan o bipi doğduğuna pişman edeceğim. Gözlerini kapattı. Derin bir nefes alıp gözlerini açtı. Nerede olduğunu hatırlıyor musun? Herhangi bir ayrıntı? Dilara'yı inceliyordum o sırada. Benim masum, iyi kalpli meleğim şimdi soğukkanlı bir katil gibi görünüyordu. Onun canını ne kadar çok acıttığımı fark edince kendime lanet ettim. En son sana dediğim yere doğru yürüyordum. Sonra gözlerimi kapatıp hatırlamaya çalıştım. Ve acı lastik seslerini anımsayınca istem dışı olarak gerildim. Meleğim bunu fark etmişti. Sonra araba falan çarpmasın diye yolun kenarından yürümeye başladım ve lastik seslerini duydum. Bir araba zikzak çiziyordu. Koştum ama işe yaramadı işte. Araba nasıldı? Rengini ya da içindekini gördün mü peki? Görmemiştim. Hayır, farlar gözümü kamaştırıyordu. Aklıma iyi bir soru geldi. Ne kadar zamandır buradayım? Dilara'nın gözleri acıyla parladı. Üç gündür. Seni hastanenin önünde yerde yatarken bulmuşlar. Büyük ihtimalle o bip getirdi. Kim olduğunu bulunca onu geberteceğim ama. Bulsan iyi edersin. Ona işkence etmek için sabırsızlanıyorum abi. Bunlar, bunlar ne ya? Yani kendine gel. Bir iyileş. Üç gündür uyuyorsun. İpuçlarını şimdi söyleyeyim sana. Sonraya bırakmayayım. <laughs> Bana bir bardak su koydu ve doğrultarak yavaş yavaş içirdi. Su çok iyi gelmişti. Şimdi yoldaki zikzak izlerine bakarak Beep'in partiden biri olduğunu ve sarhoş olduğunu varsayabiliriz. Polislerin geleceğini duydu ve hemen yola çıktı. Ancak sarhoş olduğu için yanlış tarafa yöneldi. Yani kim polisten kaçarken direkt polislerin geldiği yöne yönelir ki? İkinci bardağı doldurdu ve onu da içirdi. Yerim bu kızı. Seni buraya getirdiği için arabası kan olmuştur. Partideki kişilerden son günlerde arabasını yıkayan ya da satan kişiler var mı bakıyoruz. Bölgedeki kameralar ise işe yaramaz çünkü kayıtlar yok edilmiş. O bip yaptı kesin. Kızgınlıkla iç çekti. Başka da bir şey yok. Zaten şu an bildiklerimizde bir bip'e yaramıyor. Dalgınlıkla başımı sallayarak onayladım. Gerçekten elimizdeki bilgilerin hepsi tırttı. Doğrulmaya çalıştım. İçtiğim sulardan ve üç gündür işemediğimden dolayı idrar kesem patlamaktan hemen tuvalete yetişmeliydim. Arkadaşımın yardımıyla tuvalete girdim ve anında yüzümü buruşturdum. Çünkü burnumu eritecek kadar çok kokan bu deterjan kokusundansa bip kokusunu tercih ederim. Ee, vıdı vıdı vıdı, vıdı vıdı vıdı. Tuvalete gidiyor, çişini yapıyor, üstünü değiştiriyor. Dilara ile beraber video falan izliyorlar. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Çok fazla gereksiz detay var ve bunların hepsini geçiyorum. Çünkü heh tamam güzel tamam. Biraz daha okunası bir yere geldik. Şimdi kız dövüşe geldi, tamam mı? Kayra diye birisi var. Bir de Deli Yeşil diye birisi var. Kayra ile Deli Yeşil savaşırken bunları izliyoruz. Buradan devam edeceğim şimdi. Deli Yeşil çocuğun güzelim yüzüne arka arkaya dört sağlam yumruk geçirdi. Çocuğun iki kaşı ve dudağı patlamış, sağ gözü şişmişti. Sendeleyerek bir iki adım geriledi. Durum tersine dönmüştü. Deli Yeşil çocuğa haddini bildirecekti. Çocuğun mu yoksa beni döven adamın mı maçı kazanmasını istiyordum? Hiçbir fikrim yoktu. Çünkü bir, Kayra'yı yenen kişi ben olmak istiyordum. İki, Kayra'nın önümde dövülmesini izlemenin verdiği hazzı tatmak istiyordum. Sanırım üçüncü şık en mantıklısı. Benim önümde, benim tarafımdan Ağzı yüzü dağılmış bir halde görmek. Evet, bu en iyi seçenek. beş dakika kadar sonra ikisi de mal gibiydi. Hakem roundu bitirdi. Deli Yeşil köşesine geçip yüzünü yıkadı. Oraya gittim ve beni fark etmesi için yalandan boğazımı temizledim. Bana baktı ve sırıttı. Yoksa bana aşık mı oldun küçük kız? İğrenerek yüzümü buruşturdum. Seni dövecek kişi benim. Ona yenilmen umurumda değil. Sadece tercih etmem. Gözlerimi kapatıp sakinleşmeye çalıştım. Aklımdan beni dövdüğü zamanki görüntüler hızla akıp gitti. Beni sinirlendiriyordu. Ona yenilirsen onu da döverim bu arada. Seni döven ilk kişi olmak bana daha zevkli olur. Bip. Ya da bip bidi bip. Biraz uzun çünkü. Dedim ve öldürücü bakışlar attım. Öldürücü bakışlar. Sırıttı. Herkes de sırıtıyor. Ona yenilmem bebeğim. <laughs> Şimdi yaylan. Bip bip. Bidi bip. Onu şöyle bir süzdüm. Umarım. Arkamı dönüp yerime geçerken sarışının beni izlediğini gördüm. Meraklanmış ve sinirlenmiş görünüyordu. Maç başladı. Deli Yeşil çocuğun kaburgalarına doğru ürperten yumruklar attı. Zaten ilk maçtan beri sürekli oralara çalışıyordu. Bir kez daha deliliğe şahit oluyoruz. Bir ara hepimizin deli kaybedecek diye korktuğuna eminim ama işte sevgili seyirciler, hepimize ders olsun. Deli Yeşil kazandı arkadaşlar. Çok yazık. Oysa ki ilk maçıydı. Parlak bir geleceği vardı. Şanssız herif. Bir daha buraya geleceğini sanmıyorum. Ve gülmeye başladı. Bu ekimi hiç sevmedim. İğrenç herif. Çıkacak mı? Ve burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer bir sonraki bölümün olmasını istiyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Eğer hoşunuza gittiyse devamını çekeriz. O halde lütfen beni Instagram, TikTok ve Wattpad'den takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.